Omurilik sıvısı çözelti içinde protein ve tuzlardan oluşur. Proteinlerin ve çözeltilerin yükleri vardır. Onları birer çözeltiye attığınızda negatif ya da pozitif yükleri vardır. Nefes aldığınızda bir miktar omurilik sıvısını beyninize yönlendirirsiniz ve bu yüklü parçacıkları hızlandırırsınız. Fiziğe göre yüklü bir parçacığı hızlandırdığınızda indüktans alanı adında görünmez bir alan oluşturursunuz. Beyninizden vücudunuza ve vücudunuzdan beyninize her zaman bilgi akışı olmaktadır. Ama bu nefesi yaptığınızda ve yüklü parçacıkları hızlandırdığınızda bu indüktans alanını belirli bir yöne yönlendirirsiniz ve bir anda tüm o enerji aşağıdaki merkezlerden yukarıya, beyninize doğru hareket eder. Bunu düzgün bir şekilde yapabilirseniz bu sıvıyı hareketlendirirsiniz. Bir an gelir ve sempatik sinir sisteminiz aktif hale gelir ve parasempatik sinir sistemi ile birleşir. Bu gerçekleştiğinde bir anda tüm enerji, o bebek yaparken kullandığınız, yemeği sindirirken kullandığınız tüm enerji, stres durumunda kullandığınız tüm enerji kimyasal olarak salgılanmak yerine tamamı beyne yönlendirilir. Tüm bu enerji limbik beyninize yönlendirilir ve epifiz bezinize çarpar. Epifiz bezi çok spesifik bir bezdir. Serotonin ve melatonin salgılanmasını sağlar. Ve enerji epifiz bezine geldiğinde bir anda çok güçlü metabolitler ve kardeş moleküller üretmeye başlar. Ve bir anda beyin çok berrak bir hale gelir ve ölçmeye başladığımız beyin dalgaları çok yüksek gamma beyin dalgası şeklindedir. O anda kişi çok bilinçli olur. O anda beyinde daha çok enerji vardır. Bu olduğunda kulakları arasında olan her şey daha gerçekçi hale gelir. Ve başka bir deyişle beyinlerde manyetik bir uyarılma, bir orgazm başlar. Sanki ekstazi durumuna geçerler. Yani bir ekstazi almış gibi duruma geçerler. Öfkeyi dönüştürürsünüz, korkuyu dönüştürürsünüz, acı çekmenin suçluluğunu dönüştürürsünüz. Acıyı da dönüştürürsünüz. Bu enerjinin beynin tepesine doğru yönlendirilmesi çok güçlü bir kutupluluk, yani polarlık oluşturur. Pozitif yük yukarıda, negatif yük kuyruk sokumunda ve gövde kısmı adeta bir mıknatısa dönüşmüştür. Ve bir anda bu görünmez elektromanyetik alanı oluşturmaya başlarsınız. Şimdi vücudunuz enerjiyi kurtarmakta. Epifiz bezini bir kez uyardığınızda direkt olarak hipofiz bezini uyarır. Hipofiz bezi oksitosin ve Vasopresin adı verilen iki güçlü metabolit salgılamaya başlar. Oksitosin azot oksiti uyarır. Azot oksit kalpteki arterleri şişirmeye başlar ve bir anda çok daha fazla yoğun bir şekilde sevgi hissedersiniz. Oksitosin sevgi, aşk kimyasalıdır. Sevgi ve minnettarlık hissettiğinizde alıcı konumundasınızdır ve bir zıt alan vardır. Bu zıt alan diğer yönden gelmeye başlar ve biz bunu ölçümledik ve bu diğer kimyasala vasopresin denir. Bu da hücrenin su almasını sağlar. Bu nedenle kronik mesane enfeksiyonu, divertikülit, besin alerjisi olan insanlar, onlar da aynı nefesi yaptılar ve enerji salınımı oldu. Ve bu enerji hareket etmeye, dolaşmaya başladığında ve beyne yöneldiğinde biz bunu bir sürü beyin taramasıyla ölçümledik ve bunun ne zaman olacağını artık öngörebiliyoruz. Epifiz bezi 3. ventrikül, yani 3. organ boşluğunuzun tabanında yer alır. Ve epifiz bezinin içinde küçük kalsiyum karbonat kristalleri bulunur. Bunlar birbirinin üzerine konumlandırılmıştır. Ve eğer benim bulduğum araştırmayı bulabilirseniz epifiz bezi piezoelektrik özellikleriyle nöroendokrin enerji akışını sağlamasından dolayı bu adı almıştır. Yani açılımı piezoelektrikten geliyor. Mekanik bir stresiniz olduğunda ve bu stresi kristallere uyguladığınızda ve elektrik yükleri üretilmeye başladığında böylelikle nefes almak ve havayı beyninize getirmenizle sonuçlanır. Yogiler bunu çok iyi yaparlar. Ve nefesinizi tuttuğunuzda epifiz bezinize karşı bir basınç uygulamış olursunuz. Ve siz bu kristal yığınlarını sıkıştırdıkça bir piezoelektrik etkisi oluşturmaya başlarsınız. Ve mekanik stresinizi elektrik yüküne dönüştürmeye başlarsınız. Artık bu kristalleri elektriksel olarak aktif ediyorsunuz. Ve bu kristaller frekansa çok duyarlılar. Ve elektriksel olarak aktif oldukları anda epifiz bezi adeta bir radyo antenine dönüşür. Ve o anda frekansları ışık hızından daha hızlı bir şekilde almaya başlar. Bu çok önemli çünkü şu anda epifiz beziniz bu odada yeterli ışık olup olmadığını belirler ve eğer yeterli ışık varsa serotonin nörotransmitterını üretmeye başlayacaktır. Ve serotonin beyninizi uyarır. Daha aktif, bilinçli hale geçersiniz. Ama ışık azaldığında veya engellendiğinde serotonin melatonine dönüşür. Melatonin akşam vakti nörotransmitter'dır ve güzelce uyumamızı sağlar. Ama serotonin ve melatonin Görünür ışığın dalga boyuna bağlıdır. Böylelikle sirkadiyen ritimlerini, yani 24 saatlik ritim ve normal uyandığımız güne göre kimyasallar üretiriz. Epifiz bezi elektriksel olarak aktif olduğunda gerçek anlamda rezonans elektromanyetik alanı oluşturmaya başlar ve dışarıya sinyaller göndermeye başlar. Bu kristaller gerilmeye başlar ta ki ben gerilemeyene kadar ve alan tersine döner. Kristalleri baskılar ve bir anda epifiz bezinizin üzerinde anteniniz olur. Ve o anten artık ışığın dalga boyundan daha hızlı frekansları çekebiliyordur. Buna kuantum denir ve bir anda bir frekans çekecektir. Ve bu enerjiyi televizyonun frekansı resme dönüştürmesi gibi kişinin berrak iç görüsüne dönüştürecektir. Bu içgörü şu an olduğumuz dünyadan daha gerçektir. Ve melatonin çok güçlü kimyasallara dönüşmeye başlar. Bunlardan ikisi bildiğimiz en güçlü antioksidanlardır. Ve kanser karşıtı, yaşlanma karşıtı, kalp hastalığı karşıtı, hücre bozulması zedelenmesi karşıtı bir diğer kimyasalsa hayvanlarda bulunur. Cinsel içgüdüsü olmayan, açlık olmayan, dış dünya ile bağlantısı olmayan iç dünya daha gerçekçi görünmeye başlar ve vücut dengeye gelir. Bu tırtılı kelebeğe dönüştüren kimyasalla aynı kimyasaldır. Molekülü alan tekrar uyaran, aynı alıcılara oturan bir benzodiazepininiz olur. Bu beyindeki hayatta kalma merkezlerini uyarır. Bu molekülü tekrar uyardığınızda elektrikli yılan balıklarında bulunan moleküle dönüşür. Çok güçlü biyofosfolüminesan kimyasalına dönüşür. Tekrar uyardığınızda dimetiltriptamine dönüşür, yani DMT'ye. Bu insanların bildiği en güçlü halüsinasyon yapıcıdır ve kişi bir görünün içine girer. Ve bundan dolayı buna üçüncü göz de denir. Ben buna ilk göz diyorum. Çünkü sihirli iksirler oluşturuyor ve çok derin boyutsal deneyimler yaşamaya başlıyoruz. Zihni vücuttan çıkarmak, manyetik alan oluşturan enerji üretmeye başlar. Gizli sistemler aktifleştiğinde üç boyutlu gerçekliğimizde ulaşamadığımız bilgilere ulaşabiliriz. Bu bilgiye alandan ulaşacağız ve beyin bu frekans taşıyan bilgiyi insanın sahip olacağı derin bir görüntüye dönüştürür. Bu duyular aracılığı olmadan yaşanılan tamamen hissel bir deneyimdir. Ve bu şu an olduğunuz dünyadan daha da gerçektir. İnsanlara garip bir şey olduğunda her zaman bilinmeyeni bilmek istiyorum derler. Bilinmeyen geldiğinde ise çoğu insan buna hazır değildir.
Çünkü bazen bilinmeyen onları korkutabilir. İki seçenekten birisine sahipsiniz. Bunu beyin taramalarında da gördük. Korkutulan bir insan zarif durumdan yüksek beta dalgaları durumuna, yani stres durumuna geçer ve bağlantıları kaybolur. Vücutlarına geri döneceklerdir ve deneyimlerini yitireceklerdir. Diğerleri ise rahatlar ve bu durumun içine girerek deneyimin tadını çıkartırlar. Ne kadar rahatlarsanız o kadar içine girersiniz. Ne kadar az direnç gösterirseniz, ne kadar az fiziksel durumunuz olursa o kadar iyidir. Gerçek anlamda kendinizi bırakmalı ve rahatlamalısınız. Çok kolay gibi gözüküyor ancak çoğu zaman da bu kadar kolay değildir. Beklediğinizden daha kolay değil. En azından çünkü bu çok güçlü bir frekans. Hissettiğiniz şey çok fazla sevginiz olduğudur. Tamamıyla kendinizi buna bırakırsanız ve bu kimyasal değil, bu elektrikseldir ve bu durumu her bir hücrenizde hissedebilirsiniz. Bunun gözlemlediğimiz bir yan etkisi biyolojik güncellemedir. Tümörü, Parkinson'u, Hashimoto sendromu olan insanların bunlardan tamamen kurtulduğunu gördük. Bir biyolojik güncellemeden sonra bütün hastalıklar azalır. Frekans kalıcı bir mesajdır. İç direncinizin aktif olduğu o anda ve mikrotübüller titreşmeye başladığında çok güçlü bir uyum hissedersiniz. Daha yüce bir güce bağlı hissedersiniz. Bu deneyimi tekrar yaşamak istersiniz. Böylelikle bu nefesi tekrar yaptığınızda isteğiniz vardır. Daha çok tutkunuz vardır ve gerçek anlamda enerjiyi beyninize taşırsınız. Bir kadın şunu bile dedi. Bunu bir kez daha yaşarsam bir eşe ihtiyacım kalmaz. Beyninde o kadar çok enerji vardı ki tamamen ekstazik bir deneyim yaşamıştı. İnsanlar bunu yapıyor ve yan etkisi beynin çok güçlü, çok etkili bir şekilde değişmesidir. Ön ve arka kaslarınızı kasarak kullanın. Bu kaslarınızı pelvik tabanı kaldırın. Biz bu kasları kullanacağız. Karnınızı içe çeker ve belinize dokunursanız enerjiyi taşıyacağınız ikinci merkeze dokunuyor olursunuz. Eğer üst karnınızı sıkarsanız bu merkeze bağlı kasları sıkmış olursunuz. Bu kasları sıkarken burnunuzdan nefes alma eylemi bu enerjiyi gitmesini istediğimiz yere, yani beynin en üstüne yönlendirmeyi sağlar. Eğer parmağınızı alıp onu kafanızın üstüne yerleştirirseniz ve parmağınızı geri çekerseniz ve dikkatinizi orada tutmaya devam ederseniz dikkatinizi verdiğiniz yer enerjinizi verdiğiniz yerdir. Bu sizin hedefinizdir. Ana fikir şu: gözlerinizi kapayın. Nefes aldığınız anda bu kaslarınızı yukarı ve içeri çekin ve zihni vücuttan çıkarma niyetiyle bir yavaş ve düzenli nefes aldığınızda onu anüsünüzden alt karnınıza kadar takip edin. Üst karnınızda göğsünüze ve boğazınıza ve beyninize ve kafanızın tepesine eriştiğinizde de nefesinizi tutun ve o kaslarınızı biraz daha kasın.
Ve o sıvıyı beyninizin gerisine kadar pompalayın. Ve onu orada tutun, sonra nefes verin. Rahatlayın ve hissedin. Bir şeyi ilk öğrendiğinizde onun pratiğini yapmanız gerekir ve bu mekaniktir. Bunun pratiğini daha çok yaptığınızda daha içgüdüsel hale gelecektir ve daha sonra bir hareket haline gelecektir. Fikir şu: nefes aldığın aynı anda anüs, alt karın ve üst karın ve nefes aldığınızda nefesinize, göğsünüze, boğazınıza, beyninizin en üstüne kadar takip edin.
Evet.
Kafanızın tepesine eriştiğinizde omuzlarınızı aşağı indirip boynunuzu düzeltin, kaslarınızı biraz daha sıkın, dikkatinizi de kafanızın tepesine verin. Ve o sıvıyı epifiz bezinizin kristallerini baskılayarak daha çok itin. Birkaç saniye tutun ve nefesinizi verip rahatlayın ve beyninizde onu hissedin. Bunu yaparken sözsüz, davullu ya da enerjinizin hareketini hissetmenize yarayacak bir müzik açmanızı da önerebilirim. Eğer enerji beyninize vurursa ve baskı hissi algılarsanız bundan sakın korkmayın. Bu sadece enerjinin yayılmasıdır. Biraz es verin gözleriniz kapalıyken ve bunu tekrar yapın. Başlangıçta 5 dakika yapmanızı öneririm ve sonra 10 dakikaya kadar çıkın. Genelde bunu düzgün yapan insanlar beyinlerinde kayda değer bir enerjiye sahip oldular. Artık biliyoruz ki bu nefes tekniği beyinde çok daha uyum ve bütünsellik yaratıyor ve beyindeki enerji oranını arttırıyor. Otonomik sinir sisteminizi aktifleştiriyor ve daha çok beyin taramasında gördüğümüz üzere epifiz bezini yoğun bir şekilde uyarıyor. Bunlar mistik, gizemli bir deneyimde olan tüm önemli şeylerdir.